Sağlıklı iletişim ile toksik iletişim arasındaki farkı çiftler ya da arkadaşlıklar üzerinden en net hangi örneklerle görebiliriz?
Toksik bir temasın içindeyseniz, bu diyelim ki bir arkadaşınız olabilir, iş arkadaşınız olabilir, romantik partneriniz olabilir, fark etmez. Böyle bir temas içindeyken zaten burada kendinizi güvende hissetmezsiniz. Sürekli bir gerilim ortamı vardır. Yani ne söylesem yanlış anlaşılırım. Acaba şu anda bu söylediğimden dolayı başıma bir şey gelir mi? Ya da bir şey istersem, bir şey de talep edersem bu yine bana olumsuz bir şey olarak geri döner mi şeklinde düşünceleriniz sürekli döner. Halbuki biz normalde bir kişiyle temas ederken, değil mi? Bunları düşünmeyiz. Bir ihtiyacımız vardır. İhtiyacımızı belirtiriz. Karşılık görür ya da görmez. Bir duygusu ilk etapta, yani cümleyi kurmadan önce yoktur çok fazla. Nasıl anlaşılacağınıza dair. Ya da aynı şekilde karşınızdaki biri size bir şey söylediğinde stresli, gergin hissetmezsiniz. Ama toksik bir temas varsa, toksik bir ilişki varsa orada her an alarm durumundasınızdır. Her an bir şey yanlış söyler miyim, yanlış anlaşılır mıyım şeklinde bir hissiyat vardır. Yani bu kişiyle diğer kişileri yan yana koyun. Hangisinin yanında daha güvensiz, hangilerinin yanında daha güvenli hissediyorsunuz? Aslında çok basit. Hani neyi yaşı- ne yaşadığınızı anlayabilmek için buna bir bakabilirsiniz.